Sizin sipariş ettiğiniz ilaçlar yolda geliyor. O ilaçlar yurt dışından gelene kadar biz uyguladığımız antibiyotik tedavisine devam edeceğiz.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Neredesin Demir?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hacer. Sen Demir'in nerede olduğunu gerçekten bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum hanımım. Bilsem söylemez miyim? Ben de arıyorum arıyorum ulaşamıyorum kendisine zaten.
Nerede bu peki? Nerede yani?
Ne bileyim hanımım. Yani çok önemli bir şey olmasa burada olurdu herhalde.
Hacer, ne saçmalıyorsun sen? Şuurunu mu kaybettin? Kardeşinin bu durumundan önemli ne olabilir Demir'in hayatında? Bağıttırıyorsun beni.
Ne olabilir ki? Burada olması gerekiyordu. Burada. Demir burada olmalıydı. Burada, burada.
Tamam.
Kardeşinin yanında olması gerekiyordu.
Tamam, tamam Hacer. Tamam.
Orada olması gerekiyor.
Sakin Hacer'cim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tabii bu ilaçların yurt dışından temin edilmesiyle bütün mesele hallolacak diye düşünmeyin lütfen. Zira hastamızı uzun ve zor bir tedavi süreci bekliyor.
Anlıyorum doktor bey. Umarım bir an önce sağlığına kavuşur bu güzel kız. Çünkü yaşı daha çok küçük. Bu arada bu tedavi sürecinde herhangi bir ek masraf çıkarsa ben hepsini karşılamaya razıyım. Bilginiz olsun.
Tabii ki. İyi günler.
İyi günler. Ah Demir, bu defa öyle bir düştün ki elime. Kıpırdayacak halin kalmayacak.